AK Parti Kadın Kolları Miraç Kandili dolayısıyla Bünyamin Eroğlu Kültür Merkezi'nde bir program gerçekleştirdi.
AK Parti İl Başkanlığı Miraç Kandili dolayısıyla program düzenledi. Kadın Kolları tarafından düzenlenen Miraç Kandili programı Bünyamin Eroğlu Kültür Merkezi'nde gerçekleşti. Kur'an-ı Kerim tilavetiyle başlayan programda helikopter kazasında şehit düşen kahramanlarımız adına Hatmi Şerif indirilerek dualar edildi.
سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام.
Programda konuşan AK Parti Kadın Kolları Başkanı Canan Şavlı, tüm İslam aleminin Miraç Kandili'ni kutladı.
Nasıl ki bu yükselişi sahabe-i kirama bir diriliş vesilesi oldu ise bizim de bu kandil programımız yeniden ümmetin dirilişi olmasını niyaz ediyorum. Aynı zamanda sekizinci Kolordu Komutanımız Osman Paşa'mızı ve yanındaki kahraman askerlerimizi şehit verdik. Bu vesileyle tüm şehitlerimizi rahmetle anıyoruz. Onların ruhuna okuduğumuz Hatmi Şerif ve Fetih Surelerini, Salavat-ı Şerifeleri inşallah aziz şehitlerimizin ruhuna hediye edeceğiz.
Elazığ İl Müftülüğü Vaizesi Zahide Bozkurt Buda, Miraç Kandili'nin İslam'daki önemini anlattı.
İşte Miraç gecesi Peygamber Efendimizin teselliye muhtaç olduğu bir gecede gerçekleşti. Allah Resulü zor bir dönem geçirdi. Senetül hüzün, senetül hazin. Allah Resulü'nün hüzünlere gark olduğu bir yıldı.